Merhaba arkadaşlar. Adım Murat Narcı. 2003 Türk Dili Edebiyatı Boğaziçi Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünden mezunum. Aynı yıl yüksek lisansa başladım aynı bölümde Türk Dili Edebiyatı'nda. Tekrar 2 yıl burada yüksek lisansta beraberdim hocalarımla. 2015'te de mezun oldum yüksek lisanstan ve şimdi geçen yıl kabul aldım. Yani geçen Haziran'da kabul aldım ve doktoraya başladım. Şu anda doktora derslerimi alıyorum. TÜBİTAK projesinde asistan olarak çalışıyorum. Aynı zamanda geçen yıl bir yarı dönemde olsa Sabancı Üniversitesi'nde Türkçe biriminde öğretim görevlisi olarak çalışma imkanı buldum. Ve burada bölümün bana kazandırdığı akademik yetkinlikleri ve yeterlilikleri kullanma ve uygulama fırsatım oldu. Çok güzel bir yarım dönem geçirdim orada diyebilirim. Ve aynı yani buradaki öğrendiğim, hocalarımın bana öğrettiği bakış açısını bir şekilde uygulama ve tecrübe etme aslında fırsatı buldum bu şekilde. Diğer bir yandan da şu anda uğraştığımız projede Servet-i Fünun dergisine dair bir bakış açısı geliştirmeye çalışıyoruz. Ve burada dergileri tekrar tarayıp Türk Edebiyatı'nın en önemli alanlarından, dönemlerinden biri olan Servet-i Fünun dönemini yeniden incelemeye, yeniden ele almaya çalışıyoruz. Bu da aslında büyük bir akademik imkanı getiriyor bizlere. Yani Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olarak bizlere. Bu anlamda da bölümün bize sağladığı akademik imkanları görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir aslında alanımız var. Yani Boğaziçi Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı'nın diğer belki başka üniversitelerden ya da başka bölümlerden farkını ortaya koyacak olursak, öncelikle alanla ilgili büyük bir akademik perspektif sunuyor. Bu da yani içi boş bir şekilde değil, tamamen eleştirel, analitik bir bakışı beraberinde getiriyor aslında. Yani lisede öğrendiğimiz edebiyat müfredatını, edebiyat tarihini, Aynı zamanda işte popüler edebiyat anlayışlarını da sorgulama fırsatı sunmuş oluyor bu şekilde. Ve Türk tarihine dair, işte Türk tarihi derken de hem sosyolojik hem politik olarak tarihe dair, tarihimize dair genel bir bakış açısını eleştirel bir anlamda ele almamızı sağlıyor. Aslında Boğaziçi Üniversitesi geçmişinizden buraya getirdiğiniz özelliklerinizi ve kimliklerinizi burada özgürce yaşama imkanı sunuyor size ve geçmişinizi burada geliştirme imkanı sunuyor. Böyle bir aslında yetenek kazandırmış oluyor öğrencisine bu serbest ve özgür ortamıyla. Bu sayede de kültürel bir gelişim kimliği ediniyorsunuz. Bu bölümü tercih edecek adaylarımıza söyleyeceğim şey şu aslında. Edebiyatı seviyorsanız hem eski hem yeni edebiyatı daha derinlemesine inceleyebileceğiniz ve daha iyi bir şekilde anlayabileceğiniz yegane yer Boğaziçi Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı.